Vazgeçemem 14. Bölüm Fragman Analiz. Şazap İsra'ya Hamma'da yengesini geri aramasını söyleyecektir ya da başka düzenlemeler yapmasını bekleyecektir. İsra neden olduğunu soracaktır. Çünkü artık kalmak için oraya gitmeyeceğini söyleyecektir. İsra sebebinin ne olduğunu sorunca Haris gibi büyük bir nedenden sonra bile beni sorguluyorsun diye kızacaktır. Haris yüzünden evine gitmekten vazgeçmeyeceğini söyleyecektir. O zaman kardeşine söyle, oraya gelmesine engel olsun diyecektir. Şazap'a bunu yapmayacağını anlatacaktır. Kendinin düşünmesini isteyecek. Orası kardeşinin evi, onun seçimi diyecektir. Tamam diyerek kabul edecektir. Yani şimdi oraya ancak ben seninle gideceğim zaman gideceksin. Yoksa oraya gitmeyeceksin diye anlayacaktır. İsra'ya o sana eşyalarını getiriyordu ve arzularını yerine getiriyordu diyecektir. Gerçekten kızgın hissettiğini söyleyecektir. Şimdi buna tahammül etmeyeceğim diyecektir. İsra, Şazap biliyorum ben de Haris'in orada olmasından hoşlanmıyorum diyecektir. Ama Haris yüzünden neden oraya gitmeyi bırakayım diyecektir. Çünkü ondan bunu yapmasını istediğini anlatacaktır. Sana ne oldu diyecektir. Dayanamayacağım. Sana bakıyor ve bu hoşuma gitmiyor. Oraya gitmeyeceksin diyecektir. Çok düşündükten sonra bunu söylüyorum diyecektir. Şazap İsra'ya bunun ne olduğunu soracaktır. Kuzeni geri döndü mü diye merak edecektir. Eşarbının burada ne işi olduğunu soracak. Odayı temizlemeye geldiğimde burada bırakmış olmalıyım diyecektir. Şazap bir dahaki sefere daha dikkatli olmasını ve bu odadan gitmesini isteyecektir. İsra Şazap'a ne yaptın diyecektir. Neden onu hemen gönderdiğini soracaktır. Ona sorular sormak zorunda mıydın diyecektir. İsra'nın ne demek istediğini anlamayacaktır. Bu kadar küçük bir şeyi büyük bir mesele haline mi getiriyorsun diye diyecektir. İsra yatak odanda bir kızın atkısı bulundu ve sen bana bunun küçük bir mesele olduğunu mu söylüyorsun diyecektir. Şazap benden şüphe mi ediyorsun diye merak edecektir. İsra şu an gözlerimle ne gördüysem senden şüphe etmiyorum. Bunun cevabını soruyorum diyecektir. Haris'in ve Nimra'nın varlığından dolayı beni ailemin evine gitmekten men edeceksin diye kızacaktır. Nimra'nın şöyle oturduğunu, bununla ilgili bir sorun yaşamıyor olmalısın diyecektir.